Dur dur, çekme çekme, boş ver. Dur bir yola çıkalım, dur. Boş bırak. Allah kahretmesin. Ne kadar sert direksiyonu var. Bu daha da geldi. Tamam, gidiyoruz. Sıfırımızı attıktan sonra rahatsız. Dönüşler sıkıntı kanka. Var. Dönüşler. Çok felaket bir araba. Çok kötü. Fren de tutmuyor ki. Ciddi misin? Allah bir önümde. Nereden atayım, nereden dön söyle. Hani şeyden atla o Niyaz ismi ne oldu ki yandan? Nereden döneceğiz oradan? Sonra T şeye mi gideceğiz? Yok, oraya gitmedim. Çamlığın oradan dön. Çamlığın oradan dön. Hı hı. Tamam. Ziraat Odası'nın oraya çıkmadan önce.